Evet, şimdi isterseniz ben şöyle bir şey deneyeceğim. Salçam bu 5 kiloluk tencereye fazla geldi. O yüzden birazını Thermomix kabına koyuyorum. Evet, şöyle alıyorum. Birazını ben bunda pişireceğim. Böylelikle sorun çözülmüş olacak. Evet, aslında az oldu. Daha da ekleyebilirim. Evet. Thermomix'in kapısını kapatıyorum, kapağını. Şimdi pişerken buharı uçması için kapağını kaldırıp şöyle bir aralıkları olan kapağımız var. Şimdi dakikasını ayarlayacağım. Şöyle 20 dakika yeterli olur bence yani. Bir 15 dakika yapayım. 15 dakikadan sonra yeterli olmazsa. Evet, burada derecesini ayarlıyorum. 115 derece yeterli. Sadece. Evet. Şimdi Thermomix'in pişirme işlemini de yapıyor. Yani çektiği salçayı şimdi pişirip kıvamına getirecek. Ben biraz kaynadıktan sonra, ısınıp kaynadıktan sonra şurada kapak kısmı var. Aşağıya görebiliyorum. İçerisine tuz da atacağım. Böylelikle durdurmadan işlem devam ederken, pişirme işlemi devam ederken tuzunu da atmış olacağım arkadaşlar. Şimdi tenceremi de ocağın üzerine alıyorum. Evet, şu an 5 dakika yeni doldu ve 5 dakika dolmadan önce kaynamaya başlamıştı salçamız. Fokur fokur şu an kaynıyor ve dibine tutma gibi bir durum söz konusu değil çünkü alttan hem karıştırıp hem kaynatıyor. Bu anlamda gayet rahatız. Ben tahmin edemedim. Biraz daha az biber ayarlamış olsaydım sadece bunu da kaynatarak biber salçamı yapabilirdim. Herhangi bir zorlama olmadığı için insana gayet kolay geldiği için günlük her gün yapılabilir yani bir küçük kavanoz, bir küçük kavanoz. Ben diğer tenceremi şimdi devamlı karıştırıyorum dibine tutmasın diye. Daha henüz kaynamaya çıkmadı. Ama Thermomix'e aldığım biber salçam kaynamaya ilk 4 dakikadan itibaren başladı. Evet, yaklaşık 1 saat 10 dakika gibi bir zaman içerisinde istediğim kıvama geldi. Şimdi bunu kavanoza koyup sıcak sıcak ağzını kapatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi gayet kolay. Şuradan yardım alacağım. Çünkü biraz katı. Bunun içerisine isot da kattım ben. Biraz acı olsun diye çünkü biberlerim tatlı biberli. Gördüğünüz gibi etraf hiç kirlenmedi. Sıçrama, patlama, altına yanma gibi olay söz konusu değil. Dakikasını ayarlayıp gittim odamda. Kitabımı okudum ben. Bitince de geldim. Herhangi bir zamanımı almadı. Thermomix'le hayatımız ne kadar kolaylaşıyor görmüş oluyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi aslında kendim elle de yıkayabilirim. Fakat ben kendi temizleme özelliğini de size göstermek istiyorum bunu. Şöyle yıkama, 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 ön yıkama programını alıyorum. Ve diyor ki kısa süreli yıkama mı, hamur mu yaptınız veya genel gıda mı, yağlı, karamel, karamelize bir şey mi yaptınız veya dibi tutmuş yemekler mi yaptınız? Benimkisi kısa süreli bir şey olacak. İçerisinde bir damla deterjan, bulaşık deterjanı, bir tatlı kaşığı da sirke, ev sirkesi koydum. Biraz da su koydum. Şimdi bunu kısa programa çeviriyorum. Kısa programda kendini yıkıyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi çok güzel. 2 litre koymuşum içerisine. 2 litreden 1 litre çıktı. Bu 1,5 litrelik kavanoz. Keşke 1 litrelik kavanoz kullansaydım. Fakat tahmin edemedim. İlk defa yapıyorum ben de. İstediğim kıvamda biber salçam olmuş durumda şu an.
Ev hanımları, özellikle çalışan bayanlar, akademisyenler, bekar erkekler veya tek başına yaşayan erkekler için Thermomix hayat kurtarıcı diyebilirim. Veya benim gibi zamanı değerli olan insanlar için çabucak yemekleri yapabilir. Evde salçanızı yapabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi Thermomix'te yapabilirsiniz. Artık dışarıdan almanıza gerek kalmayacak. Evet, şimdi bitecek. Bakalım. Yaklaşık bir dakika yıkayacakmış. Bir dakika sonra yıkama işlemi bitecek. Evet, bitti şu anda yıkama işlemimiz. Sesi kapatıyorum. Evet. Açıyorum. Oo. Evet, pırıl pırıl oldu. Eğer siz de bir Thermomix sahibi olmak istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz.